Ara köpek balığı Mimita. Ura Yunuscuk. Yaşasın, Yunuscuk geldi.
Hey!
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Kurtardın beni. Çok korktum.
Hey! Bak Mimi, bundan sonra daha dikkatli ol. Ben her zaman buralarda olamayabilirim. Mimita'nın sözünü dinle. Tamam mı?
Tamam, dinleyeceğim Yunuscuk. Tekrar teşekkür ederim. Ama yine gel. Lütfen.
Hoşça kal Yunuscuğum.
Hoşça kal Yunuscuk.
Süt mısır.
Bak Mimi, ne kadar maceralı bir gün geçirdik.
Mısır, süt mısır.
Haydi gel Kendimizi ödüllendirelim.
Mısırcı.
Mısırcı amca, Mısırcı amca, bize iki tane mısır lütfen. Yavaş yavaş mısırlarımızı yiyelim Mimi. Yavaş yavaş Mimi. Mimi, ne oldu Mimi? Mimi, aman Allah'ım, yardım edin.